Kurtlar köpekgiller ailesindeki en büyük canlıdır. Bu ailedeki diğer hayvanlar evcil köpek, çakal, yabani köpek, dingo ve tilki gibi canlılardır. Kurtlar bekçi olarak kullanılmaz. Çünkü kurtlar doğası gereği yabancı bir varlığa havlamaktan, saldırmaktan çok ondan kaçıp saklanmayı tercih ederler. Kurtlar yaklaşık olarak 200 milyon koku alma hücresine sahiptir. Yani bir kurt başka bir hayvanın kokusunu 1,5 kilometreden fazla bir mesafeden alabilir. Kurt yavruları mavi gözlü doğar. Fakat 8 aylık olduktan sonra gözleri zamanla sarı renge döner. Dünyada en yaygın olan kara yırtıcılarıdır. Dünyada yaşamadıkları tek yer çöller ve yağmur ormanlarıdır. Aç bir kurt tek oturuşta 9 kilogram et yiyebilir. Bu, bir insanın 100 tane hamburger yemesine denktir. Kurtlar pençelerinin arasındaki perdeler sayesinde 10 kilometreden fazla mesafeyi yüzebilir.